Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Aradan yaklaşık on gün geçti. Bakalım bahçenin durumu nedir? Patatesler büyüyor. Domateslerin hepsi tutmuş. Ama bir otlarını almak lazım. Nohutlar artık çiçek verme zamanı gelmiş nohutların. Ama bir otunu yolmak lazım. Soğanlar iki boy. Arkadakileri yesek olur ama havalar çok yağışlı gidiyor. Bir mangala gelemedik bahçeye ya. Bu kısmında otunu biçtik. Buraya araba park ederiz diye. Şurada bir meşe varmış. Meşeyi açtık, ortaya çıkardık. Biraz daha büyürse bir on seneye arabaya gölgelik olur. Meşeler uzun sürede büyüyorlar. Şurada bir tane gül vardı. Onu da açığa çıkardık. Orada da tellere sardırıyoruz. Şimdi bunu buradan çıkartıp şunu takacağım. Bunu toprağın sert zeminine geldiğim zaman ucuna takıp aşağıya yumuşatıp diğeriyle kazmak için yapmıştım, yaptırmıştım. Buraya bir kaynak attırıp ucuna mızrak şekline getirdik böyle. Şimdi bunu takacağım. Bunun yanına bir tane fener, bir tane de aksiyon kamera takacağım. Bantla yapıştıracağım. Kuyunun içine salacağım. Bakalım kuyunun içinde ne var ne yok. Şimdi önce kamerayı bantlayalım. Şimdi feneri de şu yanına bağlayalım ki aydınlatsın. Güzelim bandı da burada harap ettik ama en azından kamera ve feneri kaybetmeyiz inşallah. Kayıt başladı. Çok yüksek ya.
Kamera döndü. Kamerayı biraz sıkmam gerek. Ups. Çarptırmamam gerekiyor ama çok ağır. Çünkü şu an yedi metrelik demir takılı. Sonuna geldik. Buraya kadar altı buçuk metre olması lazım. Yani aşağı yukarı altı metre derinde şu an. Yavaş yavaş çekeyim de diğer kamera inşallah yamulmamıştır. Güzel kayıt alıyordur. Kayda devam ediyordur diye umuyorum. Yavaşça kameraya ve fenere zarar getirmeden. Hop, yıkılıyor. Yaklaşık iki haftadır video paylaşamıyorum, video atamıyorum. Bir hafta kadar yağmurlar sürdü. Şimdi havalar güzelleşti çok şükür. Bu sene yaz gelmeyecek zannettik. Buraya ektiğimiz salatalıklar henüz küçükler. Nohutlar coşuyor. <laughs> Ama bunca yağmurdan sonra üzerlerinde muhtemelen tuz kalmamıştır. Nohut vermeyebilir. Soğanları yiyoruz.
Kuyuda hala altı metredeyiz. Ellerim acıdığı için bir ilerleme kat edemedik. Sağ olsun bazı arkadaşlar da söz verdiler yardıma geleceğiz diye. Gelmediler. Gerçi havalar da anca müsaade etti. Bahçenin kenarındaki otları da böyle yolduk, temizledik. Güzel oldu. Komşunun bahçesinde otlarını temizlemiş olduk. Kendi bahçemizle beraber. Yoksa buralar çok otluydu. Onları da hızlandırılmış videolarını çektim. Onları da koyarım. Zeytinler de bunlar sanırım çiçekleri zeytinin. Böyle bir sürü şey var. Bugün biraz daha kazalım. Biraz hızlandırılmış çekim yaparım yine. İnşallah bir metre kadar daha ineriz. Ne zamandan beri uğraşıyoruz ama ilerleyemiyorduk. Çok yavaş ilerliyorduk. Bunun bir sebebi varmış. Şimdiye kadar muhtemelen kuyuyu bitirecektik ama tecrübesizlik, tecrübe etmiş olduk. Şimdi onu göstereceğim. Nerede bir hata varmış. Bunu düzelttikten sonra hızlandık. Hızlandırılmış videolarda fark edilir muhtemelen. Demirin boyu sekiz metre oldu. Artık zorlamaya başladı. İçine su koyduğum için çamur olarak çıkıyor. Bunu temizleyeyim göstermek için temizlemem gerekiyor. Bu kısmın, bu kısmında mil var. Burada bıçak kısmı var. Bu yamulmuş böyle. Böyle duran biraz aşağıya doğru gelmiş. Hatta şimdi gene biraz yamulmuş herhalde. Hemen keseri getireyim, düzelteceğim.
Şu yukarıya doğru gelmiş yine. Bir iki çekiç vurunca aşağıya doğru yamuluyor. Bu şekilde olunca güzel kazıyor. Bu yüzden ben çok uğraşmışım. Artık kuyunun dibine vurarken mi yandık, nasıl yandık bilmiyorum. Yukarıya doğru yamulmuş yaprak. Biraz daha düzelteyim. Bu şekilde çok daha iyi kazıyor. Ödül vururken körelteceğiz. Dikkat etmek gerek. Hatta ben bunu götüreyim de bir taşlattırayım ya. Biraz zedelendi. Bu videoya burada son verelim. Bunları editleyip atması iki üç günümü alır muhtemelen. Bu sefer uzun sürdü yüklemek. İlk hafta havalar çok yağışlı gitti. O yüzden video çekemedik. Bu hafta biraz çektik. Çektiklerimizi de yükleyelim. Herkes soruyor kuyuda su ne durumda diye. Hala ulaşamadık. yedi metreyi tamamladık. sekiz metreyi tamamlayacağız. on metreyi yaptıktan sonra çıktı çıktı, çıkmazsa artık sondaj işlerine bakacağız.